Evet, bir test yapacağım şimdi. Çantayı şöyle koydum. Bakalım. Türkiye'de olsa ne olurdu? Avrupa'da olunca ne oluyormuş? Bir yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ben içeriye doğru giriyorum. Görüşürüz içeride. Çantayı bıraktım bakalım. Evet, müzeye girişe geldik. Şu meşhur gözlem kulesi arkadaşlar. Bu arada bu orijinalmiş duyduğum kadarıyla. Yani biz şu an yolun burasındayız. Giriş de burada muhtemelen. Neyse bir kayıt yaptıralım, bir girelim içeriye.
All numbers mentioned are based on information as known at present.
otuz dört ülkeden farklı insanlar gelmiş buraya.
Future research might still influence them.
Hapishaneye. yedi yüz tane kadın var. yedi yüz kadın gelmiş. Aa, vay be. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Hemen.
Maybe
Burası ana giriş kapısıymış.
After passing the checkpoint at the beginning of the desk, you come to the main gate of the camp. At the time, this gate was the primary entrance to Camp Amersfoort, which the prisoners entered.
Burası kampın main gate'iymiş. Ana giriş.
The gate gave access to the S S section, where you would find, amongst others, the administration barrack, where the inmates were registered. The newly arrived then continued to the prisoner section through an internal gate. Initially, a hinged barbed wire fence stood there, but in the summer of nineteen forty-four this was replaced by a stone.
Wow. Burası kampın yapılmış hali arkadaşlar. Wow, bayağı büyükmüş lan burası. Görebiliyor musunuz? Biz şuradayız. Oha, burası bayağı büyük lan.
Burada insanları simgeliyorlar. Vay arkadaş. Demek ki toplanma alanı burası. Bu da S S botu olsa gerek. Hello. Oy.
During the Second World War, there were five young oak trees in the courtyard. The trees are still there behind the museum cafe. A rare photograph in the courtyard depicts it.
Arkadaşlar diyor ki bu görmüş olduğunuz beş tane ağaç İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Meşe ağaçları. Wow. Dedikleri kadar varmış. Tünellere gidiyormuş. Bakalım.
This underground tunnel was discovered during excavation work for the development of the new museum. It ran from the administration office on this side of the fence to the prisoner section. You can see the stairs going up in the prisoner section. The tunnel has been built in August nineteen forty-four and was used by prisoners from administration.
bin dokuz yüz kırk dörtte bu tünel inşa edilmiş.
It was also used to bring inmates to the cells in the camp.
Bu iç kısımlara nasıl giriş yapıyorlar onu anlamadım. Aa, şuradan girilecek galiba.
Bu iç kısma girebiliyor muyuz? Dur bakayım. Bilmiyorum da biri girerse. Kamp büyük de kampın her tarafını şeye açmamışlar hani kadarıyla. Neyse dur bakayım. Bir şuraya bir soracağım.